Selamünaleyküm arkadaşlar. 11 Ocak 2022 Salı günündeyiz. Köyümüzde bugün hava sisli fakat yağış yok. Hava biraz yumuşak. Arada bir hafif sert bir rüzgar esiyor. Onun dışında güzel. Şu an peglerdeyiz. Ramazan kardeşimle. Buraya geldik. Buradan çekim yapalım dedik. Birazdan da Pencedere'nin yoluyla köye doğru ineceğiz inşallah. Gedak mı ha Ramazan?
Gedək ha, mən
Hadi gedak ha. Abu alt karga inak mı?
İne.
Hadi ines de karıktan gides. Bismillah. Evet. Bu taraf Pegler. Bu taraf Pencedere. <coughs> Geçen günkü videomda Yepyeri ve Gahlık'taki bağları çekmiştim. Bağlara bu yolu kullanarak gidiyoruz. Böyle. İleride dağın yarısında olan yoldan ilerleyip devam ediyoruz. Şu anda da yağmur yağmaya başladı. Ramazan, tanıtır mısın bize bu tarlaların kimin olduğunu biliyor musun?
Baba sen dayım bunları.
Bir dakika.
Yok ben konuşmaz ne sen.
Neye?
Yok.
Konuş de.
Sen dayım ama gideyim.
Bura nere? Kimin? Bura?
Bedirhan dayım.
Bedirhan dayıgilin.
Evet.
Bedirhan Çatalağaç, Leyligil'in yani.
Evet.
Yanı Mamagil'in.
Şeye gir var, dabla düşmüş şimdi.
Ha, bölmüşler.
Evet.
Evet, yağmur başladı arkadaşlar şu an.
Şekerler şey gibi.
Ha, Zülküf abi gelin.
Şuraya gideyim.
Ramazan, bundan sonra videoyu ben çekem, sen konuşmacı ol.
Yok.
Hani selamı sen ver.
Sen konuşmaz mısın? Yok.
Tanıtmayı sen yap. Hava durumu neye?
Ben çeken sen konuş.
Sen konuş de.
Yok şu an. Bak
Ben hep konuşayım ha.
Sen bin.
Bu tarla kimin Ramazan?
Şurada sen.
Saniye bacı gelin, Şillo gelin.
Evet.
Abra?
Ora Fethamettin.
Hangi Fethamet?
Eşe boyu.
He, Eşe abla gelin, Fethamet abi gelin.
Evet.
Yan tarafı Gırık Ömer abinin.
Kırık gelin. Kırık.
Çünkü Avni Yıldırım.
<laughs> Bura kimin?
Avni abinin.
Avni Yıldırım abimizin. Ay, hasta olacağız galiba. Havalar.
Bura Fehmi dayının.
Bura mı?
Gamber Fehmi.
He, burası Gambergil'in Fehmi abininmiş.
Rahmetli.
Şu üst taraf.
Evet. Burada Derviş dayının kızlarına verdi.
Bura Derviş dayıgil'in. Dayımgil'in yani. O zaman benim de hakkım var Ramazan.
Allah bilir. Sen ha burada senin hakkı.
<laughs> Burada da benim ebemin hakkı.
Al burayı. He.
Leyla teyzem benim ebem oluyor aynı zamanda.
He. Ha burada Oğuz'un çemtiki.
Burada Oğuz'un evi.
Abi mostre etti.
He. Dur bir Oğuz'a çekek de Oğuz izlerse görsün. Oğuz evini özledin mi ha? Özledin mi ha? <laughs>
Özledim uşağın abi haline bak.
Evet, Oğuz geçen sene bu inşaatta bayağı bir uğraştı. Tabii henüz bitmiş değil. Damına çıkıp köye bir bakış yapalım. Bak mozaik dökülmüş buraya da Ramazan. Ama eğri dökmüşler sanki. Bak ora çok yüksek.
E? Ama çattı ya. Çattı.
Yok, o çatlak değil. Mala izleri. Evet, burada da Mustafa dayımın evi var. <coughs> Komşular. Artık seneye kısmet olursa bu damda Oğuz'la bir çay yapar içeriz, değil mi Ramazan?
Oğuz da çay kaynatırsın.
He, çay içeriz. Sen de gel ha.
Evet, gelirim şu an. Yonca derken çay kaynatırsınız gelir.
<laughs> Abo, Avni abi gelin orada.
Evet.
O olur. Evet Oğuzcum, duvar yıkılmış.
Tuvalet. İki tane.
Bilgin olsun. Diğer köşe de mi yıkılmış?
Yok aşağıda var ya Oğuz'un.
Yok. Yok, o şey Mustafa dayın.
Hı.
Oğuz duvarın yıkılmış Oğuz.
Öyle tuvalete.
<sighs> Ya orayı ne çekeceksin? Gel Ramazan. Biz oğlu ya. Sen biz oğlu musun ha? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Ceviz henüz daha ceviz olayım ama ceviz şey. Henüz cevizimiz.
Kamera bozuyor ya. O
Port çıkmış.
diğer telefonum şey olmasa, donmasa, annemin kullanıyor ya. Onun kamerası çok iyi de yakınlaştırınca da bozmuyor, donuyor. Normaldir. 6 yıl, 7.
Evet.
yılına giriyor telefon. Daha doktor yüzü görmedi.
Evet.
Abu tallalardan geçek, oradan yukarı çıkak. Af Allah'ım af.
İstersen kahvenin sobasını yakar suya mı çıkar? İstiyorsan.
Yok, dönüşte yok.
Hı.
O da olur aslında. Sobayı yakarız, su kaynar gelene kadar.
Evet, güzel. Hı hı. Buradan git döner misin?
Tamam, şeyden ineriz.
Dursun mı?
Sait abigilin oradan ineriz.
Buradan çamur ha.
Yok yok şey ya, tarla var ya.
Hı.
Oradan ineriz.
Burada benim.
Evet, Perigil'in ev.
Hı.
Rahmetlik Mehmet abinin.
Burada ben hem de gelin Ramazan'a düştü.
Burası da Şık Yaşar abinin değil mi?
Ramazan'ın ekli. Ya Şenol'un mesela.
Rahmetlinin.
Ya Şenol'a düştü mü?
Şık Yaşar abigilin. Ama Ramazan.
Şenol abi. Misir.
Ramazan eki ya.
Misir ekim la uşa.
Misir eki.
Tavuklarım da ölüyor. Onu da eklemem.
Evet. Ramazan'ın tavukları zehir yemiş galiba. Tek tek ölüyorlar. Emeği boşa gidiyor. O da Allah'ın bir takdiri Ramazan.
Evet, takdiri. Hı hı.
Herkesin sınavı ayrı.
Öyle.
<clears throat>
Burada
Şu an yazı ucu kargının oradan tarla mahallesinin oradan aşağı ineceğiz.
ilişki unutma. Gözün kayında oldu.
Kahvede bir çay yapalım, kendimize içelim. Buyurun gelin arkadaşlar, çay içelim. Şeyden geçeriz ya. Buradan sonra gidelim.
Hı. Ben evet.
Yolla gidelim. Sen dediğin gibi çamura batmıyor boş.
Şu çöpleri çeksin.
Hı?
Çöpleri çeksin.
<laughs> Av kapıyı çeksene sen. Açık kalmasın.
Ya kapı kapanmıyor ki. Şeyi bozuyor.
Öyle kalsın o zaman.
Bayram demiş. Size hava soğukta çekersin.
Ha?
Doğru bayramı ya.
He.
Şu kökleri alıp yapan helaldir.
Yok, Bayram abi geldiğinde götüreceğiz zaten.
Hı. Yok şimdi vereyim şunu alıp da değil mi artık?
Yok. Eşek kadarla onu ikimiz götürebilir miyiz?
Buraya bak ya nasıl çekiyor.
Hmm. Evet arkadaşlar, şu an yağmur iyice hızlandı. Allah'a emanet olun. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.